Oh. Resepsiyon?
Merhaba. üç bin beş yüz seksen sekiz numaralı odaya bir battaniye alabilir miyim lütfen?
Tabii, hemen gönderiyorum. Reyhan!
Efendim birazdan kahvenizi getiriyorum. Efendim?
üç bin beş yüz seksen sekiz numaralı oda battaniye istiyor.
Tamam götüreyim. Kaç numaralı?
üç bin beş yüz seksen sekiz.
Abo öteki şube. Tamam götürüyorum.
Kolay gelsin.
Hızlı olmalıyım. Koştur koştur gitmeliyim. Housekeeping.
Buyurun.
Beyefendi buyurun battaniyeniz. Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler.
Tamam ben gidiyorum.
Soğuk oluyor ya.
Merhaba evladım, kolay gelsin.
Otelimize hoş geldiniz. Buyurun.
Şey, ismim Helen'i, benim rezervasyonum vardı.
Hemen kontrol ediyorum. Aa, evet Heleni Hanım. üç bin beş yüz seksen yedi numaralı odanız sizin için rezerve olmuş.
Ah ne güzel.
Ee, ben yardımcı olayım. Diğer şubemizde ben size eşlik edeyim. Buyurun.
Tamam.
Şuradan çıkalım.
Evladım ben yaşlıyım, merdiven çıkamam. Asansörle mi gideceğiz?
Ee, yok efendim, e, sizin odanız diğer şubemizde. O yüzden e, size servis için arkadaşım yardımcı olacak. Bavul da arabaya sığmayacak. Ben arkanızdan getireceğim.
Ha, iyi, tamam, ben bir an önce odama gidip istirahat etmek istiyorum.
Tabii, tabii efendim. E, geliyorum efendim. Ne koymuş içine?
Şimdi seksen seksen kahve vereceğim. Bahçe temizleyeceğim. Restoranda bulaşıklar bekliyor. Ah, nerede bunlar? Ah, telefon çalıyor. Ay neyse ben bakayım bari. Resepsiyon.
bin altı numaralı odadan arıyorum. Bizim bir kahve vardı, hala gelmedi.
E, hemen geliyor efendim. Ümit! Reyhan! Ay nerede bunlar? Niye burası bomboş? Ay resepsiyon böyle boş bırakılmaz ki canım. Aa. Ümit Hanım! Ümit, Ümit Hanım nerede? Merhaba müdür hanım.
Reyhan, Reyhan! Nerede Ümit?
Ben bilmiyorum Ümit nerede.
Tamam tamam, kes.
Böyle şubeden geliyor.
Ee, bin altı numaralı oda bu ne bilmiyorum, bir kahve istemişler.
Müşterinin battaniyesi var. Ha tabii kahve. Şimdi götürüyorum Ümit ben.
Hemen git onu götür.
Müdür hanım götürüyorum şimdi. Ay bu ne canım böyle? Biri orada biri burada. Benim bir çözümüm var. Birbirimizden haberimiz yok ayol. Al Ümit. Bu senin. Reyhancığım. Bu da senin canım. Bu da benim. Birbirimize bu şekilde haberleşeceğiz. Anlaşıldı mı?
Ee, anlaşıldı. Tamam.
Ee, tamam tamam.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Okey.
Hadi size kolay gelsin.
Ah, kusura bakmayın, kahve döküldü, elimden kaydı.
Sorun değil efendim. Müşterilerimiz her şeyden daha önemli. Ben temizlerim, sorun değil. Siz az öte gidin şöyle. İsterseniz şöyle oturun, uzanın siz. Heh. <laughs> Ben temizlerim. Oh.
Televizyon izlemek istiyorum ama kumandayı bir türlü bulamıyorum. En iyisi resepsiyonu arayayım. Oh. Resepsiyon. Kumanda. üç bin sekiz yüz seksen yedi numaralı oda. Tamam, tamam. Hemen haber veriyorum, gönderiyorum. Reyhan'a haber vereyim, kumandayı benden alsın, odaya götürsün. Reyhan, Reyhan, beni duyabiliyor musun? Tamam.
Bu kahve yeni dökülmemiş galiba hanımefendi. Siliyorum siliyorum çıkmıyor. Aa, ne oluyor ya? Kık kık mı? Ümit herhalde. Alo! A- alo! Alo!
üç bin
Ne diyor? Anlamıyorum ne diyorsun? Ümit! Hırlama bana! Salak! Salak! Ne diyorsun anlamıyorum. Ne diyorsun? Anlamıyorum. Salak! Bana hırlama!
Reyhan üç bin sekiz yüz numaralı oda.
Ne? Ne? Ne diyor? Anlamıyorum. Düzgün konuş.
Reyhan üç bin sekiz yüz seksen numaralı oda.
Ne?
Kuma, kuma,
Kim? Ne, ne lazım? Söylesene.
kumanda lazım.
Kumanda. Ha, kapat, kap, kapat. Geliyorum. Sen şimdi görürsün.
Reyhan üç bin sekiz yüz numaralı.
Ne? Şimdi ne diyor? Şimdi söyle. Ha, ha.
Ha seni duyabiliyorum Reyhan. üç bin sekiz yüz numaralı oda televizyon kumandası istiyor.
Anlaşıldı tamam.
Gel al, tamam.
Geldim zaten buraya.
Ha. Tamam. Ah canım benim. Aa, kustun mu? Neyse temizlerler. Geç kaldım, geç kaldım. Pardon, rezervasyonum vardı.
Abi akşam havuz başında şey olacak. Dur kusmuk var, dikkat et.
Ay bu yerlerin hali de ne böyle? Ümit!
Ee, buyurun müdür hanım.
Ümit! Bu lobinin, bu yerlerin hali ne böyle? Hiç bunları gözünüz görmüyor mu sizin?
Aa, kusura bakmayın, bugün biraz yoğundum, o yüzden dikkat edemedim. Aa evet, halılarımız biraz lekelenmiş.
Lekelenmiş mi? Leş gibi ayol. Çok kirli. Hemen bu halılar yıkansın derhal.
Tamam efendim, hemen bir halı yıkamacı buluyorum.
Kimi buluyorsun?
Gelip aldırıyor. Halı yıkamacı.
Neden?
E, şirket var bu işleri yapan. Geliyorlar, alıyorlar, yıkıyorlar, sonra tekrar geri bırakıyorlar falan.
Ümitciğim fuzuli masrafsın yani gerçekten. Reyhan ve sen ne güne duruyorsunuz? İkiniz birlikte şu halıları yıkayıverin. Aa, bu ne canım?
Ama müdür hanım, buradaki işler ne olacak?
Yönlendir telefonunu.
Her şeyde bir çözümü var. Reyhan.
Buyurun Ümit Hanım.
Bugünkü yeni görevimiz halı yıkamak.
Tamam hadi gel.
Reyhan sen ciddi misin ama hiç itiraz etmedin yani.
Niye edeyim Ümit Hanım? Niye edeyim? Tabii ki bu otelin halısı yıkanacaksa da onu da Reyhan'la Ümit yıkayacak. Başka bir iş yapan mı var bu otelde? Bu otelde başka çalışan mı var Ümit Hanım? Tabii ki de seninle ben yıkayacağız. Kim yıkayacak başka? Biz yıkayacağız. Ben gidiyorum arka tarafa.
Resepsiyon telefonunu cep telefonumu yönlendirip geliyorum Reyhan. Tamam. Hah, tamam yönlendirme sesi geldi. Şunu da bir telsiz alamadık ha. Reyhan burada mı yıkayacağız?
E nerede yıkayacağız?
Doğru söylüyorsun.
Başka yer mi var? Allah serelim şöyle. Yanında. Üstümüz başımız ıslanmasın.
Ayaklarımız ıslanmasın.
Oy.
Bir halı yıkamadığımız kalmıştı, onu da yaptık, tam oldu. Bir gün kendi otelim olursa asla böyle davranmayacağım çalışanlarıma.
Olursa.
Ki olmaz bu gidişle. Tamam.
Oh, kovalar nasıl?
Ah getir.
Al, al gel. Dök bakalım, dökelim. Süt bakalım, süt. Süt bakalım.
Harbiden. Fırça. Telefon çalıyor. Alo. Pardon, resepsiyon. Hı hı, kaç numaralı oda? Tamam, hemen gönderiyorum. Reyhan.
Heh.
yedi bin beş yüz numaralı oda havlu istiyor.
Havlu.
Havlu.
İyi tamam, sen yıkayık o ben ben verin gelirim.
Tamam tamam. Yine telefon. Resepsiyon. Tabii, tabii efendim, hemen gönderiyorum. Reyhan dur. Eh, yan odası da bizden televizyon kumandası istiyor. Tamam. Telefon yine. Resepsiyon. Evet. Tabii, tabii efendim. Hı hı.
Uh, kumandayı da battaniyeyi de verdim geldim.
Dur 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 el kırma. yedi bin beş yüz numaralı oda battaniye istiyor.
E az önce havlu verdim ya. Niye dememiş bana yedi bin beş yüz numara tekrar battaniye istiyorum diyor o zaman.
Ne bileyim, şimdi aklına gelmiş herhalde. Tekrar aradı beni. Aman. Resepsiyon. Klimanız mı çalışmıyor? Düğmesine bastınız mı? Evet, tamam tamam, gönderiyorum birini. Resepsiyon. Hı hı. Tabii efendim, tabii gönderiyorum. Reyhan, altı bin yedi yüz numaralı odanın kliması çalışmıyormuş.
Oh geldim. Heh.
Eh, onun bir üst katındaki odasında, odada su istiyor odasına.
Abi benim bir dolaplar var odalarda. Suyu bile oradan içse bu insanlar ya.
Ay, gece oldu artık. Telefon bir türlü susmadı. Resepsiyon. Evet. Rezervasyon mu yaptırmak istiyordunuz? Tabii. Otel hakkında bilgi mi almak istiyorsunuz? Otelimizin halıları şu anda lobisi çok temiz efendim. Ee, onun dışında da yemek servisimiz e, çok güzel olması gerekiyor. Ha, şey olması lazım. Ee, onun dışında da mini club yok. Yok. Hmm. Evet, mini club diyordunuz. Alo. Alo. Kimse yok mu? Alo. Evet müdür hanım, evet evet biliyorum. Bugün tam elli oda girişimiz var otelimize. Hı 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 hı. Evet evet, dünden beri çıkan da kırk tane odamız oldu. Ee, Reyhan, Reyhan e, <laughs> tabii tabii hepsinin temizliğiyle yeniden hazırlanmasıyla ilgili işlemlerini yapıyor. Hiç merak etmeyin. Tabii tabii misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlayacağız. Şüpheniz olmasın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Eyvah Reyhan, nerede kaldın? Saat kaç oldu? Tam temizlenecek kırk tane oda var Reyhan.
Geldim Ümit Hanım.
Reyhan?
Efendim?
Ee, Reyhan neyse kırk tane oda var temizlenecek. Bugün de elli tane oda girişimiz var. Dolayısıyla da kırk odayı hemen hazırlaman gerekiyor. on tanesi zaten hazır, sıkıntı yok.
Hiç vallahi odada hazırlayaman, temizlikte hazırlayaman, edemez. Sen benim halimi göremem ama.
Ne varmış halinde?
Bir sorarsın ne oldu, neden böyle duruyorsun diye.
<laughs> Aa, ay, hakikaten Reyhan bir tuhaf duruyorsun sen.
Komik mi?
Ee, tamam soruyorum. Ne oldu Reyhan?
Boynum tutuldu.
Nasıl tutuldu?
Bende boyun fıtığı var, bilip durursun değil mi?
Boyun fıtığı mı?
He, sabah yataktan kalkınca öyle bir sağıma soluma dönen, öyle bir iki tane hareket eden, kendimi rahatlatan dedim. Kat dedi, boynum tutuldu kaldı böyle. Yok ben hareket hareket edemiyorum. Şu an çok ağrım var. Hiç kımıldayamam yerimden, kusura bakmayın yani. Bugün benden bir şey beklemeyin Ümit Hanım.
Reyhan saçmalama. Bugün kırk tane odanın temizlenmesi lazım. Bunu nasıl yapacağız?
Ben orasını ilgilendirmez. Ben bilmiyorum.
Resepsiyon. yüz bir numaralı oda. Temizlik istiyorsunuz. Hemen gönderiyorum. Reyhan. O... Resepsiyon? Evet, evet havlu takımı istiyorsunuz. Hemen göndereceğim. Sana inanamıyorum. Bak bak yine çalıyor. Resepsiyon? Hı hı. E, tabii, tabii efendim, tabii. Ben hallediyorum. <laughs> Evet göndereceğim. Sağ olun. Reyhan.
Heh.
Bak görüyorsun şu anda bu telefon trafiğinde varken ben de kalkıp sana yardım... Reyhan benimle konuşurken...
Ben ne yapıvereyim? Ben ne yapıvereyim? Sen benim halimi göremem mi?
Reyhan benimle konuşurken lütfen yüzüme bakar mısın? Şu anda kiminle muhatap olduğunu anlayamıyorum.
Hı.
Evet buyur söyle dinliyorum.
Uf, gerçekten çok mu kötüsün?
Boynumu döndüremiyorum Ümit Hanım, göremem ama.
O zaman aa, ne yapacağız? Ben de sana yardım edeceğim. Buldum. Bu telefonu cep telefonuma yönlendireceğim. Dolayısıyla çağrıları cep telefonumdan cevaplarım. Bir yandan da sana yardım ederim. Anlaştık mı?
İyi tamam, elimden geldiği kadar ben de yapıvereyim bari, ne yapayım de. Tamam olur.
Reyhan elli oda birden giriş var diyorum. elli tane oda. Yürü.
Maşallah bu otelde de kaç tane oda var ben hiç bileyim ya.
<laughs> Müdür hanım yeni anlaşma yapmış turla. Ondan böyle oldu tabii. E ne yapıyoruz Reyhan?
Ne yapıyoruz? Yatağın çarşaflarını değiştirmek ne işe başlıyoruz? Yerler silinecek, süpürülecek, halı fırçalanacak, öyle o kadar yani. Toz alınacak falan da fistan. Ben çarşafları değiştireyim.
Tamam. Ben yerleri alıyorum o zaman.
Ha, göremiyorum da yani düz mü yaptım, ters mi yaptım? Bak yamuk yapmışım yine. Oğlum canım böyle.
O. Hah. E, re- resepsiyon? Evet. Tabii tabii efendim. E, çarşaf hemen geliyor efendim. Bir takım çarşaf tabii tabii. <laughs> Of. Çok yoruldum. Bu kadar oda hayatım boyunca hiç temizlik böyle yap. Ay, ah, telefon çalıyor. Resepsiyon. Aman üf, yönlendirdim ya. Resepsiyon. Ha Necati Bey. Ee, evet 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 altıncı kez. <laughs> Evet evet teknik bir arızadan dolayı hemen geliyor. Hemen geliyor. Hiç merak etmeyin, sağ olun. Reyhan.
Efendim?
Reyhan. üç yüz yedi numaralı odada Necati Bey tam altı kere yedinci kere aradı galiba. Çarşaf istiyor.
Tamam ben götürüverim.
Çok iyi çalıştık Reyhan.
Hı hı.
Bugün harikaydı Reyhan. Of, gelsin artık şu misafirler de gitsinler.
Ya olmaz ki böyle, olmaz ki. Ha? Kim o?
Oda servisi.
Ha sonunda gel gel.
Buyurun Necati Bey.
Ya ol, bir, bir saniye ya. Ben sabahtan beri kaç keredir arıyorum, bir çarşaf getirmek bu kadar mı zor ya?
Çarşaf istermişsiniz. Anca getirebildim. Kusura bakmayın Necati Bey. Buyurun çarşafınızı.
Reyhan sen benim yüzüme niye bakmıyorsun?
Bakamıyorum Necati Bey işte zorluk çıkarmayın lütfen efendim. Çarşafınızı alın kullanın. İyi istirahatler diliyorum efendim.
Ya benden çok utandı ya da bana aşık, o yüzden bakamadı yüzüme. <laughs> Ama benim tipim değil. Neyse. Şu çarşafı da değiştireyim artık. Gerçi bunu da onun yapması lazım ama neyse.